İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, 31 şehirdeki sokağa çıkma yasağının geç saatte duyurulması sonrası yaşanan karmaşadan kendisini sorumlu tutarak dün gece istifa kararı aldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Soylu'nun istifasını kabul etmedi. Bu konu hakkında paylaşım yapan Deniz Akkaya ise babasının kaptan olmasını atıfta bulunarak bir paylaşım yaptı. Ünlü isimlerden de sessiz kalmadığı istifa olayıyla ilgili bir paylaşım da eski manken Deniz Akkaya'dan geldi. Süleyman Soylu'nun istifasıyla ilgili sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Akkaya, "Gerçekten sırası değil bu istifanın, gemiyi en son kaptan ve ekibi terk eder. Bir kaptan kızı olarak böyle bilirim ben" dedi.